Esselamu Aleyküm. Arapça 6. sınıf 61. sayfa 23. dinleme. İstemiye ilel cümel ve aithe sümme teemmel meanihe müsteinen bi suver. Cümleleri dinle ve onları tekrar et. Sonra resimlerden yararlanarak anlamlarını incele. Vahid. La akulu kesiran fil aşa. Akulul ka'ke ba'del aşa. Yucedu fil aşa kufte ma'as salata. La te'kul el khubz kesiran. El-lahm leziz cidden. Es-semek müfid lissuha. Şimdi anlamlarını açıklıyorum. Birinci cümle. La akulu yemem. Kesiran çok. Fil aşe akşam yemeğinde. Akşam yemeğinde çok yemem. İkinci cümle. Akulu yerim. El kâke kek. Ba'de sonra el aşe akşam yemeği. Akşam yemeğinden sonra kek yerim. Üçüncü cümle. Yucedu var. Fil aşe akşam yemeğinde kufte köfte ma birlikte es salata salata. Akşam yemeğinde köfte ile birlikte salata var. Dördüncü cümle. La te'kul yeme. El hubz ekmek kesiran çok. Ekmeği çok yeme. Beşinci cümle. Allah et leziz lezzetli cidden çok. Et gerçekten lezzetli. Altıncı cümle. Es-semek balık müfid faydalı lissıha sağlık için. Balık sağlık için faydalıdır.